Bu mobil cihazların üzerindeki uygulamalar üzerinden bir hayli iletişimimiz hızlandı. Bunu köyden, kentten, şeyde e, yani kendi üretim alanında e, fazla e, ürün elde ediyorsa birisi, Instagram üzerinden, hani biliyorsunuz WhatsApp, şu bu, bunlar, bunlar üzerinden böyle networkler kuruluyor, güzel satışlar yapılıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ya benim takip ettiğim bir şey var mesela, bir genel yayın müdürü var şeyde, basında, medyada. Adam biraz sabahları çıkıyor, o sabah programında kritik yaparken söylüyorlar hocam işte fiyatlar, perakendeden bahsediyorlar. İlla e, peyniri nereden nasıl getirttiğini, bilmem zeytinciyle olan ilişkisini falan anlatıyor. Adam yani üç tane çocuğu var evde. E, köyden, kentten satın aldığı şeylerden bahsediyor. Şimdi e, belki bu amatör ruhla yapılan ve yani şu anda kendini kurtarır işlerden sonra ben girişimci e, olmak isteyen arkadaşlara veya bir şeyler yapsak bu alanda neler yapabiliriz diye e, düşünen arkadaşlara bir yol göstermek, rehberlik etmek amacıyla bu e, sohbeti tertip ediyorum. Şöyle bir şey, artık nitelikli gıda, yani biraz vitamindi, şuydu buydu, bunları kendi ürünlerinde de kullanıp daha nitelikli, daha böyle kaliteli, değerli ürünler üretebilirler.
Hı hı.
Ama burada şu devreye giriyor. Ha, artık işin içine bir katkı, şu bu, bildiğimiz bilmediğimiz artık bir istediğimiz uygulamayı yapamayız diye düşünüyorum. Buradaki arkadaşlar şayet bilinçli, disiplinli bir e, uzman nezaretinde özel bir disipline girerse bu tür üre, e, üretimler e, belki de çok fazla yatırım gerektirmeyen şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Ama bilgi, birikim bir yerden e, istifade edilirse daha nitelikli ürünler yapabilir ve kendi pazarlarını e, daha fazla açabilir. Hem de tercih edilebilir. Davetkar böyle hoş, e, yani müşteri sadakati sağlayacak güvenilir ürünler üretilebilir diye düşünüyorum. Siz e, şey için ne dersiniz? Yani bu tür
Kesinlikle. Kesinlikle çok doğru. Çok doğru bir tem- temasınız var.
girişimci adaylar.
Yani ben de teşvik ediyorum. Bu konuda tanıdıklarım var.
Evet.
Ee, yani diyorum ki insanlar artık katkılı gıdaların zararlarını gördüler, anladılar.
Fonksiyonel gıdalar eyvallah bir yere kadar güzel ama bir yerden sonra insanlar artık doğal hayata, doğal yaşama, e, daha fıtri olan e, beslenme usulüne dönmek eğilimindeler. O yüzden ben de etrafımda mümkün olduğu kadar doğal üretimleri ama dediğiniz gibi bir disiplin içerisinde olması lazım.
Evet.
Böyle yani anam babam usulü olursa olmaz o iş. Anam babam usulü olursa çünkü işin içine değişik şeyler girebilir. Biraz daha disiplin içerisinde ama daha doğal, daha güzel, daha nitelikli, daha e, köy aromalı tabiri caizse köy aromalı, dağ aromalı, tarla aromalı, toprak aromalı gıdaları e, üretip bunu usulüne uygun dediğiniz gibi artık iletişim çağındayız. Bugün alo diyorsunuz, köyden adam tavuğunu kesiyor, getiriyor, aynı gün sana teslim ediyor.
Yani evet.
Bunu yapabilen artık çağdayız.
Eyvallah.
Yani İstanbul'da bile var bu imkanlar. Ama bunu bir disiplin çerçevesinde yapmak lazım.
Şimdi
Bunu teşvik etmemiz lazım.
tamam. Ama Hayreddin Bey, şimdi e, şunu da söylemek istiyorum. Yani adam e, güzel bir karışım yapacak.
Hı hı.
Yani bu doğal değil. Mesela e, doğal bir şey değil. Yani balla fıstık gibi. Bunun için ne kadar bal konulur, nasıl kadar fıstık konulur.
Hı hı.
Bunu bir uzmanın karar vermesi lazım. Veya bir bir tüzüğe, bir yönetmeliğe, bir şartnameye uygun yapılmasında fayda var.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Yani adam yani o ezmeyi kendisi yapabilir.
Kesinlikle.
Mesela e, şeyle ilgili, nebatla ilgili yani çiçek yapraklarıyla hazırlanan terkipler var. Bunlar aktarlar şeyler yapabiliyor.
Hı hı.
Bunlar daha böyle bir fonksiyonel gıda dediğimiz e, tarzda hazırlanıp bunlar ama yani dediğim gibi şey e, suni veya yapay katkılar değil de gene doğal katkılarla güçlendirilmiş ürünler tertip edilebilir. Bunlar daha değerli hale gelip daha bir katma değeri yüksek bir iş yapmış olurlar diye düşünüyorum.
Tabii var böyle firmalarımız.
Ha,
E, mesela e, marka vermeyelim ama firmamız şunu yapıyor.
evet,
Alıyor o doğal e, yaprakları, bitkileri.
evet.
İşte biraz e, biberiye, biber, biraz adaçayı, biraz tarçın, biraz bir şeyler. Bunu paketli bir ambalaja güzel bir şekilde tasarlamış, koymuş ve bunu evinize kadar gönderecek şekilde e, analizden geçmiş, gıda mühendisi kontrolünden geçmiş, bütün yönetmeliklere, mevzuata uygun ama içerisi doğal, hiçbir katkı yok.
Peki buna benzer bir buna benzer yani e, uygulamalar için bunun makine parkı yani teknik altyapı için çok masraf e, gerekir mi?
E, var.
Yani kendi imkanlarıyla bu tür şeyler yapabilirler mi?
Ya bir disipline girmek için ne demek istiyorum disiplinden kastım? Üretim izni alınacak. İşletme kayıt belgesi lazım.
Evet. Ha.
Elbette bir mevzuatın, yasal mevzuatın gerektirdiği bir takım masrafları yapmak durumundalar.
Yani evet. Yani depoda değil de daha böyle güzel, temiz, suyu havalandırması, alt zemini, ıslak zemini güzel fayansla şeyle döşenmiş bir üretim yeri olması lazım.
Yani yoksa tabii, tabii, tabii kesinlikle. Yani paslanmaz çelikler, ahşap değil de paslanmaz, paslanmaz çelikler. Mesela örnek veriyorum, gıda fabrikalarının da bir kuraldır.
E, gıda üretim alanı direkt dışarıya açılamaz. Ara bir kapı olması lazım. İkinci bir kapı.
Evet.
Yani güvenlik gereği, gıda güvenliği gereği gibi paslanmaz çelik.
Mesela böyle şartnameler var. Hı hı.
Ya bu şartları sağlamanın bir minimum maliyeti vardır ama çok acayip maliyetlerde değil bunlar. Eğer geleneksel yöntemlerle bir şey yapılacaksa gerçekten köyde, dağda, evimizin hemen yanında, doğal ortamlarda ama disipline girmek şartıyla bir takım üretimler, zaten devletin teşvikleri de var. Bakanlığımızın teşvikleri de oluyor bazı bölgelerde.
Aynen. Tarım Bakanlığı'nın var, T K D K'nın.
E, sana hibe veriyor, sana kosgeb destek veriyor, T K D K destek veriyor, kadın girişimci desteği veriyor, işte küçük KOBİ desteği veriyor.
Evet.
Bir şekilde sen bunu köyde, doğal ortamında e, gerçekten desteklerini de alarak e, daha daha güzel, daha yarayışlı, biyo yararlılığı, daha katma değerli gıdalar evet üretilebilir.
Değerli, katma değerli. Mesela örnek. Mesela kaşar peyniri üretiyorsunuz. Kaşar peynirini diyelim ki şöyle kaşar veya otlu peynir diyelim. Bir yörenin otlu peyniri. Yani bunu vakumlu bir ambalaja getirip üstüne etiket koyup bir de e, şeyden Tarım Bakanlığı'ndan üretim müsaadesi, e, üretim izni numarasıyla beraber bunu sunduğunuz zaman bu e, dört bölü dört nitelikli bir rafa konulabilecek bir ürün olabilir.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Bunu yani bir köyde, kasabada da yapmak için çok büyük maliyetler şey değil. Hatta bunun için de arkadaşlar şey alabilirler.
Hatta şöyle bir faydası da oluyor bunun. Şehir hayatında yaşamak zorunda kalan insanlara bu ürünleri ulaştırmak gerçekten inanılmaz faydalı bir çalışma. Yani sadece e, maddi çıkar için söylemiyorum.
Evet.
Hani gerçekten insanlığa yapılan bir e, fayda, insanlığa yapılan bir hizmet. Düşünsenize İstanbul'da oturuyor adam ama gerçekten köy usulü, doğal, katma değerli, biyo yarayışlılığı çok fazla bir gıdayı da marketten alabilecek pozisyonda. Mükemmel bir nimet bu yani.
Evet.
Yani çok güzel bir nimet.
Yani bunun için networkler de kuruluyor. Hatta bunu yani maalesef geçen e, burada da bir e, paylaşımda söyledim.
Kuruluyor.
Yani bu kooperatifçilik meselesi maalesef Türkiye'de e, ilk zamanlar yani altmışlı yıllarda e, ideolojik e, şeylerin kurbanı olmuş bir e, oluşum. Onun için de böyle bir e, mesafeli duruyor halkımız.
Maalesef.
E, köyde, kentte, şehirdeki arkadaşlar.
Maalesef.
Benim çocukluğumda çok revaçtaydı bu altmışların sonu yetmişlerde falan. Ama maalesef ölü doğdu. Tekrar diriltmek için ben şahit oluyorum. Şimdi büyük holdingler e, tarım girişimcilerine e, önderlik ediyorlar. Bunlarla ilgili paylaşımlar da yapacağım yakında.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, uğraşmaya e, değer. Bilhassa bitkilerle ilgili yani şu anda yapay etten yapay suya kadar yapılan yani yurt dışında çok özel çalışmalar var.
Değer.
Bu e, fonksiyonel gıdalarla ilgili büyük endüstri e, yatırımları yapılıyor. Efendim tarlalar, bahçeler alınıyor, dağlarda, şeylerde yani hem bitki örtüsü olsun şey olsun inceleniyor ve özel satın almalar gerçekleşiyor, anlaşmalar gerçekleşiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu artık e, daha hızlı, daha bildiğimiz gıda bölümünde bildiğimiz rafları çok işgal etmiş olan büyük holdinglerin yatırımları var.
Hı hı.
Ama bunun yanında bizim de girişimci arkadaşlar, bizim de toprağımız, yani gıda üretimimiz, tarım üretimimiz hiç de fena değil, yerde değiliz.
Hı hı.
Çok iyi yerlerdeyiz.
Hı hı.
Avrupa'da da olsa, dünyada da olsa yapabileceğimizin en iyisini yapıyoruz şu anda. Burada da yani küçük girişimci e, el emeğiyle, küçük e, uğraşlarla, çabalarla nitelikli, katma değeri yüksek ürünler yapabilirler. Ama az bir şey destek almak, yani şu mecra, dijital mecrayı biraz daha yoğun kullanmak, bilgi desteği almak, kamudan işte tarım kredi, e, tarım e, ilçe müdürlükleri, il müdürlüklerinden e, bilgi almak, uzman desteği almak, bunlar mümkün yani.
Yapabilirler. Evet. Evet evet. Ya bunlarla ilgili artan bir trend de var.
Evet.
Teşvik de etmek lazım. Ee, hani e, köyde ben çok net takip ettiğim şeyler de var, insanlar da var, işletmeler de var.
Evet.
Köyde gerçekten doğal ortamında e, bademini, cevizini, balını, tavuğunu, e, turşusunu, sirkesini, yani birçok gıdasını gerçekten düzgünce üretip pazarlayan insanları tanıyorum ve para da kazanıyorlar yani.
Heh. Eyvallah.
Bunları teşvik etmek lazım.
Eyvallah. Bizim benim